Dostlar, bugün yine karşınızdayım. Bugün hep beraber ne yapıyoruz? Artı on sekiz matematik serimizde The Chain Rule, Türkçe adıyla zincir kuralı veya dıştan içe kuralını işleyeceğiz. Şimdi olay ne? Bizim her zaman neydi fonksiyonlarımız? Fx diye bir şey vardı. Bunun anlamı şuydu. Y'nin içinde bir x vardı. Ama bu sefer bize denecek ki bizim fonksiyonumuz fu aynı zamanda u da x'e bağlı bir fonksiyon. Bunun anlamı şu: y dediğimiz fonksiyon u'ya bağlı, u dediğimiz fonksiyon x'e bağlı. Bize bu konuda soru geldiğinde diyordu ki bize y'nin türevini al, yani neydi? Dy bölü dx'ti. Ama ama bu durumdayken bizden istenen şey y'nin türevi ise bu da nedir aslında? Dy bölü dx'tir. Ama bizim y fonksiyonumuz direktmen x'e bağlı değil. İlk başta y'ye bağlı, sonrasında x'e bağlı, yani dolaylı yoldan x'e bağlı olduğu için biz direkt dy bölü dx'i bulamıyoruz. Ne bulabiliyoruz? Dy bölü du'yu ve sonrasında du bölü dx'i. Y fonksiyonunu u'ya bağlı olarak türev alıyoruz burada. Bizim bu birinci türevimiz. Sonrasında bir de u fonksiyonunu x'e bağlı olarak türev alıyoruz. Bu bizim ikinci türevimiz. Bulduğumuz türevleri çarpınca du'lar sadeleşiyor. Dy bölü dx kalıyor elimizde. Şimdi bir örnekle beraber bunu çok daha iyi anlayacağız. Y dediğimiz şey u küp artı iki u olsun. U dediğimiz fonksiyon da x kare artı iki olsun. Şimdi istiyor ki bizden soru y türevi bul. Y türevin anlamı neydi? Dy bölü dx'ti ama y fonksiyonum u'ya bağlı olduğu için ben dy bölü du yapacağım. Sonra du bölü dx bulacağım. Bunları birbirine çarpınca dy bölü dx'i bulmuş olacağım. Dy bölü du dediğim şey türevini alırsak u'ya bağlı olarak üç u kare artı iki oldu. Tamam, güzel. Du bölü dx dediğim şey de u fonksiyonu x'e bağlı olarak türev alıyor. Bu da iki x çıkıyor. Sonrasında gidip ben dy bölü du ile du bölü dx çarparsam ne olacak? üç u kare artı iki çarpı iki x olacak. Bu da bizim neyimiz? Dy bölü dx'imiz. En son yapmanız gereken şey de soru size x cinsinden bir şey istediği için u gördüğümüz yere onun anlamı olan x kareyi yazacağız. Yazarsak da sonuç olarak şunu elde ediyoruz. Dy bölü dx eşittir üç parantezinde x kare artı ikinin karesi artı iki çarpı iki x. Bunu açmaya gerek yok. Kalsın böyle. Sınavda siz açmayın bence bunları. Çok da bir şey olmaz. Bir örnek daha yapalım konu hakkında. Y fonksiyonumuz u üzeri beş bölü iki olsun. U fonksiyonumuz da yedi x üzeri sekiz artı üç x kare. Bana dy bölü dx'i bulur musun diyor. Dy bölü du çarpı du bölü dx'i bulursam elde edeceğimi biliyorum. O zaman Dy bölü du'yu bulayım. Üstü başa alıyorum. beş bölü iki çarpı üstü bir azaltıyorum. üç bölü iki kaldı. Süper. Bu kalsın burada. Bununla neyi çarpacağım? Du bölü dx'i. Yani sekiz başa geliyor. elli altı x üzeri yedi artı altı x oldu. Bu ikisini çarpınca elde edeceğim şey de dy bölü dx olacak. Çarparsam beş bölü iki çarpı u'nun anlamı neydi? yedi x üzeri sekiz artı üç x karenin üç üzeri, üç üzeri bölü x'i çarpı elli altı x üzeri yedi artı altı x etmiş oldu. Bu bizim neyimiz oldu arkadaşlar? Bu ifade dy bölü dx'imiz olmuş oldu. Son bir örnek daha yapalım konu hakkında. Y e üzeri u, u eşittir eksi iki x. Dy bölü dx'i soruyor. O zaman bakıyorum y fonksiyonum benim u'ya bağlı, u da x'e bağlı. O zaman diyorum ki dy bölü dx eşittir dy bölü du çarpı du bölü dx. Dy bölü du da e'li ifadenin türevi direkt kendisi olacağı için eu ediyor. Du bölü dx de eksi iki ediyor. İkisini çarparsam dy bölü dx e üzeri u çarpı eksi iki yani eksi iki e üzeri eksi iki x ediyor. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle beraber e, chain rule yani Türkçe adıyla zincir kuralını işledik. Buradaki temel mantık ne? Normalde bizim fonksiyonlarımız direktmen x'e bağlıyken bu sefer x'e bağlı olmuyor. Farklı bir denkleme bağlı oluyor x'e bağlı olan. Bu yüzden aslında iki tane katmanımız var gibi düşünüyoruz. İlk başta birinin sonra diğerinin türevini alıp bunları çarpıyoruz. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.